Oku Kur'an, oku ayet, oku güzel olsun hayat. Yanla yanla ver salavat, Resulullah didarına. Yanla yanla ver salavat, Resulullah didarına.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili ve muhterem bacı ve kardeşlerimiz, çok hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz Kur'an-ı Kerim Daldası programına. Kur'an-ı Kerim Daldası programında her hafta konuşuruz. Bir ayet üzerine bildiğimiz kimin o ayeti hayatımıza koymak için, hayatımızı, özümüzü nur etmek için. Sevgili muhterem bazı kardeşlerimiz, ne mutlu bize. Dama çıxandaq paya paya çıxırıq. O payanın birinci ardımın atandaq sirahattan sirahatda durduq. Yerdən üçkök olduq. İkinci paya atlandıq, aynen. Üçüncü paya, dördüncü paya ilə ən yetişdik dama. Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim Daldası programında her hafta bir paya çıxandaq, gəldiyi gün öz özümüzü görürük üçkəkdə. Allah sizə və bizə bu üçkək şəxsiyyəti, əxlaqı, gözəlliyi, səadəti nəsib etsin. Konuştuq bundan əvvəl tədəbbür üzərinə ki, Kur'an-ı Kerim oxuyandaq tədəbbür edəğin, yəni biləğin nə deyirik, nə demirik. Ondan sonra o qifili, o anahtardan açağın kalbimize girsin Kur'an-ı Kerim. Çünkü kalbi nur olduğu zaman hayatı nur olacaktı, cesedi nur olacaktı. Ondan sonra konuştuk ki dedik ve izâ qara'tel Kur'an. E oxusav, oxusav özün tədəbbürdən ve aynamaktan, anlamına geçmekten taban Kur'an-ı Kerim'in af'ali, Kur'an-ı Kerim'in akvali sanu ahlakı da görükü. Ondan sonra okuduk ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa. Subhanallah. Kur'an-ı Kerim'de Rabbul Alemin güzel bu ayetleri diyende, yani manası bütün şifamız Kur'an-ı Kerim'dedir. Şifa hastalıktan yok, biz bu hastalık öskürmektir, aflavanzadır. Hastalık kalbi, hasetten, hakikatten, buğuzdan, şirkten, yani bu noktalardan, hastalıktan Allah bizi ve sizi uzak etsin. Ve ancak konuşsak, dediğimiz kimin bidayette dedik, nerdivan nerdivan çıxırıq yuxarıya. Fəgəlin beraber bugün bir daha nerdivan çıxağın, bir baxağın bir ayet ki Nəhl surasında Rabbul Alemin seksen dokuzuncu ayette ne buyurur? Kalın bizimle.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Dinlediğimiz kimin? Sevgili muhterem bacı ve kardeşlerimiz. Rabbul Alemin buyuranda ve yevme neb'asu fi kulli ummetin şehiden aleyhim min enfusihim. Dinledik o zaman biraz evvel. Rabbul Alemin isra Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam desin. Bilintir ummatuva bir gün var hapsini yığıştırırıq. Kimdi haps? Benim aşiretim yok. Çarçuş kalkı yok. Irak yok. Bidayeten Rabbul Alemin nanca insan yaradıp Hazreti Adem'den babamızdan bidayetten yaradıptı nihayeye kadar hapsini yığarıq. Ve yevme neb'asu fi kulli ummetin şehiden aleyhim min enfusihim. İden peygamber özlerinden getirdik. Özlerinden koyarıq şehit olsun. Ya peygamber ümmeti niye etti? Hatta bak Kur'an-ı Kerim'de bize bilintir ha zamanın Hazreti Adem'in vaktın. وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاء. Ya Muhammed aleyhissalatü vesselam sen de getiririk şahit olasan bunların üzerine ala haula kimi kastedilir? Menden seni, bizi. Sevgili muhterem bazı kardeşlerimiz, bugünlerde ettiğimiz tasarrufatlar, ettiğimiz ef'aller Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi içimizde olsaydı bundan razıydı? Akid razı değildi. Ve o işleri dağın ne istiyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tatbik etmek? Hatta ki Hazreti Muhammed'in başa velallah şaştı. Daha ziyad fakr eder sizi taşı, bizim taşı ümmetten ki ef'alini ettik. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. Ve bu kitabı indirdik Kur'an-ı Kerim'i, bütün şeyler, bütün ilimler var içinde. Onun için Kur'an-ı Kerim'den uzak olan hayatı hasarattadır. Kur'an-ı Kerim'e yakın olan nereden kimin çıkar yukarıya her vakit düşekte olar. Sevgili muhterem bacı ve kardeşlerimiz, mazal kalmadı illa sonsuz teşekkürlerimiz sizden.
Kur'an-ı Kerim'in Daldası programının sonunda sonsuz teşekkürlerimiz sizden dinlemeniz için ve bu kardeşlerimizden kaydedip paylamaqları için ve dua ederiz Allah mizan hasenatlarını bıraksın, özün, özlerini, uşaqlarını hifz etsin ve siz de Allah hifz etsin ve biz de Allah Kur'an ehli etsin. Kıyamet günü Kur'an bize şefi olsun. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Kur'an oku, ayet oku, güzel olsun hayat. Yanla yanla ver salavat, Resulullah didarına. Yanla yanla ver salavat, Resulullah didarına.